Bizim dışımızdaki aktörler sahadaydı. Bir tarafta Amerika, diğer tarafta Avrupa. Türkiye saldırılarına büyük bir cevap verdi. Sıra kara operasyonuna geldi. Amerika'ya göre Avrupa Birliği'nin Orta Doğu'da olmaması gerekiyordu. Görünen, görünmesi istenen ve gerçekte olan çok kez farklıdır. Amerika'nın Türkiye'ye çok fazla ihtiyacı vardır. Herkes kendi çıkarı için gerekeni yaparken biz de çok rahatlıkla yapabiliriz. Kimse bizim için tehdit oluşturmaz. Kimsenin buna gücü yetmez. Madem oyun bizim topraklarımız etrafında, son sözü biz söyleriz. Türkiye, merkezde olduğu için etrafımızda olan biten her şey doğal olarak bizi yakından ilgilendiriyor. Küresel savaşın cepheleri çevremizde. Kaçamıyorsunuz, arkanızı dönemiyorsunuz. Son döneme bakın. Arap Baharı'ndan sonra tüm Orta Doğu hallaç pamuğu gibi atıldı. Amerika'nın Irak'a müdahalesinden sonra Irak Kürt yönetimi oluştu. Başkentse Amerika'nın en büyük konsolosluğunu yaptığı Erbil oldu. İstiklal saldırısı uyarısı da buradan geldi. Parlamentoları ve başkanları var. Durum böyle olunca Suriye'nin kuzeyindeki oluşumlar, adımlar ve planlar Ankara'nın yakın takibine girmekte. Doğal. Gelin başka bir pencereden bakalım. Bizi dışarıda tutup olan biteni anlamaya çalışalım. Kobani'yi hatırlıyoruz. Amerikan medyası bir gaz verdi. Dünyanın manşeti oldu. Peşmerge geldi, olaya müdahale etti. Hollywood starları bile organizasyonda rol aldı. Amerika burada DAEŞ'in karşısındaydı. Peki kim yanındaydı? Bunu anlatan güzel bir gelişme yaşandı yaklaşık bir ay önce. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı, Fransız çimento şirketi Lafarge'yi 778 milyon dolar para cezasına çarptırdı. Amerikan Adalet Bakanlığı Savcı Yardımcısı Matthew Olson, Fransız şirketini kaçırılan Batılıların işkence gördüğü bir dönemde örgütün yaptıklarını görmezden gelmekle suçladı. Amerikan Adalet Bakanlığı, Suriye'deki DAEŞ gibi terörist örgütlerin Suriye'de masum sivillere karşı şiddet uyguladığı ve Amerikalılara zarar verdiği bir dönemde şirketin yasaya aykırı olarak ödeme yaptığına da dikkat çekti. Çok uluslu şirketin terörist örgütlere giden ödemeleri onaylamasının hiçbir gerekçesi yok dedi. 2015'ten bu yana İsviçreli Holcim grubu yönetimi altında bulunan Lafarge'de teröre yardım ettikleri gerekçesiyle özür diledi. Derin pişmanlık duyduklarını açıkladı.
Şirket, Suriye'deki taşeronu Lafarge Cement Syria aracılığıyla 2013-2014 yıllarında aralarında DAEŞ'ın da bulunduğu terörist örgütlere ve aracılara Suriye'nin Celebiye kentinde şirkete ait çimento fabrikasında faaliyetleri sürdürebilmesi için para yağdırıyordu. Lafarge, söz konusu fabrikadan DAEŞ'e çimento satmanın yanı sıra arabuluculara para ödeyerek cihatçı gruplardan ham madde de temin ediyordu. Bu şirketin ve arkasındaki gücün Suriye'de terör gruplarına verdiği destek sırda değildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı operasyonlarda da tüneller, yollar, sığınaklar ve hastanelerin kurulduğu ortaya çıkmıştı. Şirket ve arkasındaki güç buraya dört elle sarılıyor ve bölgedeki gücünü kaybetmek istemiyordu. Her operasyondan sonra bu bir şekilde açığa çıkıyordu. Bunun kökü Sykes-Picot'a kadar da gidiyordu. Dahası vardı tabii. Madalyonun diğer tarafı. Kasım 2017'de önemli bir deşifre gerçekleşiyordu. BBC muhabiri Quentin Somerville ve Riam Dalati önemli bir habere imza atıyordu. 250 DAEŞ militanı ve aileleri Amerika'nın korumasında Rakka'yı terk ediyordu. Amerika'nın destek verdiği grupların Rakka'yı ele geçirmesinden hemen önce yüzlerce kamyonla tahliye gerçekleşiyordu. BBC'de bunu görüntülüyordu. Bizim dışımızdaki aktörler sahadaydı yani, yanı başımızda. Bir tarafta Amerika, diğer tarafta Avrupa. Bu iklimde istiklal saldırısı gerçekleşti. Türkiye büyük bir cevap verdi. Sıra kara operasyonuna geldi. Başkan Erdoğan her fırsatta sınır ötesi harekatı işaret etti. Eli kulağında dedi. Tam da bu arada Mazlum Kobani sahne aldı. Al Monitor'e konuşan Kobani, Amerika izin vermediği sürece Türkiye'nin kara harekatı yapamayacağını öne sürdü. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son operasyonunu beklemedikleri anlaşılan Kobani, hemen akabinde Amerikalılarla görüştüğünü söyledi. Zaten CENTCOM komutanı Michael Eric Kurilla ile bir araya gelen ve bunu sosyal medyadan yayınlayan bir isimdi Kobani. Ortada sır yoktu yani. Hatta resmi raporlara göre Pentagon, YPG'ye barış ve güvenlik adı altında 2022'de 155 milyon dolarlık yardım yapıyordu. 2021 yılında ise 125 milyon. 2020'ye bakıldığında bu meblağ 205 milyon doları bulmaktaydı. 2019 ve 2018 yıllarında ise 112 milyon 360 bin dolarla 47 milyon 320 bin dolarlık yardımları görebilmek mümkündü.
Yani son 5 yılda Pentagon YPG'ye yaklaşık 650 milyon dolarlık yardım yolluyordu. Tabii bu resmi kayıtlara geçenler. Pentagon YPG'den elini, Beyaz Saray'da Mazlum Kobani'den desteğini çekmiyordu. Hatta bölgeden askerlerini çekeceğini söyleyen Başkan Trump bile Barış Pınarı Harekatı'ndan sonra sık sık Kobani'ye teşekkür ediyordu. Beyaz Saray'dan Kobani'yi aradığını da saklamıyordu. Çok iyi çalıştıklarını da söylüyordu. Yani YPG, Amerika için devlet meselesiydi. Bu ortadaydı. Daha da uzaktan bakıldığında hem YPG PKK'nın hem de DAEŞ'in içinde Amerika ile Avrupa'nın mücadelesini görüyordunuz. Bizde bu pek konuşulmazdı ancak gerçek buydu. Trump, Beyaz Saray'da Erdoğan'ın yanında sorulara cevap verirken bile bazı Kürt grupları diyerek Avrupa'ya ait olanları işaretliyordu. Pentagon, CIA'in politikasını belirlerdi. CIA, askerlerin dediklerini uygulamak için vardı. Amerika, en büyük rakip olarak uzun yıllardır Avrupa Birliği'ni görüyordu. Avrupa Birliği de Amerika'yı. Bu dengede büyüyen Çin oluyordu. Bu gerekçeyle Avrupa'nın enerjiyle buluşmasının engellenmesi Amerika için hayati önemdeydi. Rusya Ukrayna'ya girerek bu gerçekleşti. Bir de Orta Doğu meselesi vardı. Avrupa Birliği'nin buralarda olmaması gerekiyordu. Kime göre? Amerika'ya göre. Orta Doğu da bizden sorulurdu. Bu nedenle kendi aralarındaki mücadele gelip bizi PKK olarak, YPG olarak, DAEŞ olarak buluyordu. Hepsi terörü kullanıyordu. Sahi, DAEŞ militanları nerede şimdi? Ne oldu onlara? Kim getirdi, kim götürdü? Düşünün. Konumumuz gereği bu olan bitenden en çok canı yanan biz oluyoruz. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesine herkesten farklı baktığım ortada. Büyük devletlerin pazarlıklarına ve iş yapış tarzlarına uzak değilim. Kafalarının nasıl çalıştığını da bildiğimi düşünmekteyim. Görünen, görünmesi istenen ve gerçekte olan çok kez farklıdır. Irak, Suriye ve Akdeniz'e açılan kapıya kadar olan eksen, Amerika ile Avrupa'nın savaş alanlarından biridir. Türkiye burada kendisi için tehlike gördüğü perdeyi aralayabileceği gibi yeni oyun da kurabilir. Açıklamalara bakmayın siz. Amerika'nın Türkiye'ye çok fazla ihtiyacı vardır. Herkes kendi çıkarı için gerekeni yaparken biz de çok rahatlıkla yapabiliriz. Bu güç Ankara'da fazlasıyla var. Amerika için Avrupa öncelikli tehlikedir. Avrupa Birliği için de Amerika. Rusya'nın Ukrayna üzerinden başlattığı oyunla Avrupa Birliği sıkıştı. Sıkışacak da Ankara burada kendi yazılımıyla kendi oyununu kurabilir. Hem tehlikelerden kurtulup hem de pastadan büyük pay alabilir. YPG ya da başka bir örgüt Türkiye'nin rakibi değildir. Dünyanın hiçbir yerinde değildir.
Kimse bizim için tehdit oluşturmaz. Kimsenin buna gücü yetmez. Daha büyük düşünüp büyüklerin mücadelesinden büyük pay almanın yolunu bulmalıyız. Akıl bunu emrediyor. Çok da zor değil. Muhatabımız onların kullandıkları araçlar değil, kendileri olmalı. Madem oyun bizim topraklarımız etrafında, son sözü biz söyleriz.